Dan, Exploring Witchfighters kanalından tanıyabileceğiniz sevilen ve popüler bir YouTuber. Dan, terk edilmiş binalara ve perili mekanlara yaptığı macera dolu keşiflerle tanınıyor. Yanında taşıdığı kamerasıyla her ürpertici detayı kaydediyor. Bu gece Dan ve ekibi eski ve sözde terk edilmiş bir çiftlik evini keşfetmeye hazırlanıyor. Dan'in arkadaşı Flex'e göre burası 30 yıldır boş duruyor. Ancak onların bilmediği bir şey var. Bu tam olarak doğru bir bilgi değildi. Tarih 6 Kasım 2021. Soğuk bir kış gecesi. Dan, 4 yakın arkadaşı Danny, Flex, Jake ve Lee ile birlikte yola çıkıyor. Varış noktasına ulaştıklarında gıcırdayan bir köprüyü geçiyor ve uzun otların arasından ilerleyerek çiftlik evine doğru yol alıyorlar. 15 dakikalık bir yürüyüşün ardından nihayet hedeflerine ulaşıyorlar ve her şey işte tam da burada başlıyor.
So you're saying this is used by like hikers and just travelers coming by?
Yeah, so hikers will come by and use the facilities, and I don't think any of it works.
Wow. No, it doesn't look like it's been used in a long time.
You can imagine if it's very harsh weather. I live nearby and weather is extremely bad here.
Oh, that's a good point, actually.
It can go to like -11.
So this could be like a safe house.
It could be a safe house.
Yes, I see what you mean.
Just check the date on these tea bags here.
Yeah, good idea, Lee. But that looks more fresh than the rest of the stuff, so maybe that was brought by a hiker.
Yeah.
I mean, to be quite fair, a lot of it is still in the same position.
Well, but I mean, look at the teacups. They're all in good condition and everything too.
Can't make that out.
Çiftlik evinin içine girdiklerinde hemen bazı tuhaf işaretler fark ediyorlar. Tezgahın üzerinde çay bardakları ve içi çay poşetiyle dolu küçük bir karton kutu. Bunun buradan geçen gezginler tarafından bırakıldığını düşünüyorlar. Ancak gerçekte bu, son zamanlarda birilerinin orada olduğunun açık bir işaretiydi. Belki de orada olmamaları gerektiğine dair bir uyarıydı. Ancak bu durumu önemsemeyip geçiştiriyorlar. Ta ki başlarına gelen bir olay onları farklı düşünmeye zorlayana kadar.
No.
Oh, sorry. I was just taking photos.
What are you doing?
We were taking photos. I'm sorry about.
Middle at night.
Yeah. Well, we're going.
Yeah, middle at night in my fucking house.
Oh, I'm sorry, sir.
I'm sorry, sir. Oh, yeah, we'll leave right now.
Yeah, sorry about that.
Off now.
Okay.
Right now. Two lads coming that way. Off right now.
Where's my backpack?
Get out. What do you think you're doing anyway?
Yeah, sorry, we thought it was just an abandoned property, that's all, sorry.
Photograph. Well, it might be, but somebody's in it. Is that your Audi up there?
Oh, sorry, we didn't realise. Yeah.
Fuck off to it now.
Okay.
Fuck off now.
Birdenbire çiftlik evinin sahibi öfkeyle içeri dalıyor ve mülkünü korumaya hazır gibi görünüyor. Dan, Danny, Flex, Jake ve Lee tamamen hazırlıksız yakalanıyorlar. Buranın hala bir sahibi olduğundan haberleri yoktu. Hemen durumu yatıştırmaya çalışıyorlar ve terk edilmiş mekanları belgeleyen kaşifler olduklarını açıklıyorlar. Ancak açıklamaları durumu daha da kötüleştiriyor.
Have you took anything?
No, oh, no, you can check us.
I swear.
No, we're not like that. No, you can, yeah, you can check us.
Just photographs. Literally photographs. Why?
Yeah.
That's our hobby.
It's a bit silly question. Why are you middle at night in my house taking photographs?
That's just our hobby. We like taking pictures of forgotten places.
Of houses in the middle of nowhere.
Forgotten places.
In the middle of the night.
Anything.
Abandoned.
Why in the middle of the night?
It's just so we don't bother anyone.
Well, isn't it fucking obvious if I see lights and there shouldn't be anybody here, I'm going to come up?
Well, yeah.
Yeah, obviously, but listen, mate, yeah, we're
Is that not obvious?
Yeah, I suppose when you say it like that, yeah.
not here to damage anything. You know what I mean? We're not kids.
I suppose when.
We're not kids that are going to come up and damage your property. I've been here before.
I mean,
I respect.
Well, you just... What do you mean you've been here before?
I've been up here before.
In there?
Yeah, and I've taken photographs.
Well, don't fucking do it again.
Listen, it's a civil trespass, yeah?
All right. Hey.
I know it's on your...
Fuck right off. Civil trespass my arse.
It's a civil trespass.
Well, we're not here to cause problems.
Yeah, it is. It's a civil trespass, and I'm not going to damage anything.
That's not our.
if we were here to do anything bad, we would run off, wouldn't we?
Well, shut that fucking door after then, you cunt. Shut the fucking door then if it's civil trespass.
It is a civil trespass. That's all it is. We're not damaging nothing. We're respectful people.
What? I had the fucker tied up to stop getting in like you, and you fucking got in.
Yeah. Listen, don't call me.
Stop.
Right, stop. That's not
Lee.
Stop.
Lee.
Do not call me.
what we're here, right? This is what it's about.
Yeah, I am respectful to every building I go in.
Fucking Don't wave your fucking hand in my fucking
Listen,
Lee.
face.
I am respectful to every building I go in.
Lee.
Stop.
sorry, we was here taking
Fuck right off.
We're not here to damage anything, yeah?
photos.
We're here to... We respect all
We take photos of.
You leave in the middle of the night to take photographs.
buildings like this. We take photographs.
Yeah.
How fucking stupid can you be?
There's no need to call me a because I'm not a
Right.
Listen,
vandal and I'm not a cunt.
Go.
like, calm down.
Let's just go down. Let's go.
Off to your car and never come back.
Yeah.
Yeah,
I'm not a vandal, yeah? I'm not here to damage it. It's a beautiful property.
You guys.
That is why we're photographing it.
we photographing.
Fucking said he's been here before.
Is it yours?
No.
No,
No, I've been here before, taken photographs of it because it's such a beautiful place.
Hello, it's mine. In the middle of the night.
yeah.
No, I didn't come in the middle of the night before. I came during the... Do you know what I mean?
Hello, it's fucking dark.
I know.
But
No, it's when you say
So you come in the middle of the night to take photographs.
it like that, it sounds stupid. I gotta admit, it does.
It does sound stupid.
But we did.
It couldn't be any more fucking stupid.
There's a lot of bike thefts going on and farm
Right. Okay.
I come up here, where you
machinery and stuff, and
can assure you, yeah, we're not here to damage anything.
gonna nick?
I promise.
You know what I mean? We respect the properties.
No, not at all.
I just seen it from our farm.
We take photos. You can check.
It's our hobby.
You can check his bags, you know what I mean? All we've got is cameras. You can check our bags, yeah?
You know what I mean?
We've got cameras.
If we were doing anything like...
Ev sahibi onların varlığından hiç memnun değil ve öfkesini defalarca kez dile getiriyor. Durum, Lee'nin daha önce buraya geldiğini söylemesiyle daha da kötü bir hal alıyor. Şehir keşfi kavramından haberi olmayan bir mülk sahibi için söylenecek en kötü şey bu olabilir. Ancak ev sahibi daha da sinirli ve onların gitmesini istiyor. Gerginlik iyice artınca grup oradan ayrılmak zorunda kalıyor ve doğruca arabalarına yöneliyorlar.
I mean, I can understand he's upset because of it's, you know, it's.
It's out of order, though. We explained ourselves.
But
You should just look after it. Then people wouldn't think it was abandoned.
I wish I was recording because he came flying in like a ninja, smashing the door.
I was recording. I've got it. I think I've got it, mate.
I recorded everything, but no, but not him actually coming through the door. I'm still recording now, I've not stopped. Oh yeah, I got everything.
Arabalarına ulaştıklarında gözlerinde bir şey takılıyor. Çalıların arasına gizlenmiş bir araba. İlk başta bunun kendileriyle ilgili olup olmadığından emin olamıyorlar. Ancak yola çıktıklarında işler netleşiyor. Takip ediliyorlardı.
Right, the guy in the car is coming up the hill, and I think they're watching to make sure we leave.
Yeah, they're parked there watching us.
I don't know if you can see, yeah, you can see his headlights there.
All right.
That's the farmers.
So that's them. They followed us.
Farmers. So we're all filming them.
All right, let's go. Let's see if they follow us, yeah.
Let's see if they follow us.
Film them.
Fucking.
Yeah, following us, look.
Right, is that the way out? They're just making sure we actually leave.
That's them there. Right, we are actively now being pursued by, it looks like, I don't know, is it a Hilux? Looks like a Hilux or something like that, like a Jeep.
Can't tell. Right, guys, so we have to make a quick exit from the farmhouse. We're now being followed.
As you can see, guys, we're being followed by some mad farmers right now.
See that? Got some crazy farmer in a pickup truck following us.
Straight on.
So we're still being followed at the minute.
We have got a full car. There's 5 grown men in this car. We don't know. I'll make it clear now. We don't know who's in that car. We don't know what they've got.
That's one of their headlights. We don't know if they got guns or what, but
Could have guns or anything. So we've got to be really cautious right now.
So we are keeping filming just for that reason, guys, because
they're just following us. Yeah, keep it filmed.
Araçtaki kişilerin kim olduğunu veya niyetlerini bilmedikleri için işler tehlikeli bir hal alırsa diye kayıt yapmaya başlıyorlar. Dakikalar geçiyor ve takipçilerinden kurtulmaya çalışıyorlar. Sonunda ana yola ulaştıklarında hızlanarak gizemli aracı geride bırakmayı başarıyorlar. Bunun gerçekten oradan ayrıldıklarını emin olmak isteyen başka yerel halktan biri olabileceğini düşünüyorlar. Gergin karşılaşmayı atlatmak ve biraz nefes alabilmek için yakındaki bir köye gidiyorlar.
You saw what happened. That <laughs> was insane. I wasn't recording when he came flying through the door like a ninja. He came flying through like high kicking the door, and he had this big, big bat thing in his hand. It was like a big plank of wood. I wonder what the hell was going on. And then I thought he was like some crazy old guy that lives there. And I was like, shh, I shouldn't swear. I just didn't know what to do when I saw him. And then I tried to de-escalate the situation. Tempers were running high. And then I was like, you know, I was trying to talk to him. He was like, the boys are on the way. And I was like, oh, here we go. This is going to be a Royal Rumble. We're fighting tonight, boys. And then they turned up. But to be honest, they were all mouth. Nothing happened. But in my opinion, I'm going to give it to you like this. I can't be angry at the guy. At the end of the day, if that is his property, I was in his property. So I can't be angry. Even though he's calling me all the names under the sun and he's coming at us, I can't be angry because I would be in a very similar situation if that was me. So, but to be as high rate as him, I wouldn't be like, I'd come up to, if I saw them with cameras, I'd be like, right, guys, what's going on? And I'd be like taking photos, you know, with like historic forgotten places. I'd be like, well, listen, this isn't forgotten. This is my property. Please, can you leave? That's a civil way. He was not civil, and neither was his boys. You know what? This is what happens. This is the uncut raw footage of exploring. This happens.
Dan olanları soğukkanlılıkla karşılıyor ve bu tür keşiflerin beraberinde getirdiği riskler bunlar diyor. Haklı da. Neyse ki herkes güvenli bir şekilde kurtuldu ve işgal edilmiş yerlere girmenin risklerini de öğrenmiş oldular. Şans eseri kimse yara almadı ve durum daha da kötüye gitmedi.
16 Haziran 2021 ve bu bilinmeyenlere yaptığı heyecan dolu maceralarla tanınan popüler YouTuber Mo Sagi. İster ürkütücü ormanlarda kamp yapsın, ister terk edilmiş binaları keşfetsin, Mo sınırları zorlamaktan çekinmiyor. Ancak bu sefer çok az kişinin ayak basmaya cesaret ettiği karanlık bir geçmişe sahip cinayet ve hayalet hikayeleriyle dolu terk edilmiş bir tesise yalnız başına gidiyor.
Fell out of the window. There's something paranormal here, and I wanted to investigate it. Now, there have been murders here in the past. We did run into this drug dealer here in the past as well, so I don't know what to expect.
Güneş batıp gece çöktüğünde Mo terk edilmiş binaya girmeye karar veriyor. Birinci kata çıkmak için merdivenlerde yürürken korkunç bir şey oluyor.
Kind of got to be careful here because there are... What the fuck is that? Oh, what is that? Hello? Oh, what the f? Hey man, I don't mean any trouble, bro. He's got a machete. Hey, I don't mean any trouble, man. Oh, what the f? I need a rock or something. Yo, I don't mean any trouble, bro. Shh. Yo, there's a guy with a machete. There's a guy with... Shit. What is he saying?
Aniden elinde pala olan bir adam beliriyor. Adam Mo'nun anlamadığı bir dilde konuşuyor. Ancak tonundan bu kişinin tehlikeli olduğu anlaşılıyor. Mo donup kalıyor. Ne yapacağını bilemiyor. Geçen her saniye saatler gibi geliyor ve Mo olduğu yerde kalmaya karar veriyor. Umuyor ki adam onu nereye gittiğini fark etmesin. 15 işkence dolu dakika geçiyor. Mo adamın tam olarak nerede olduğunu bilemiyor. Ancak yakınlarda olduğunu biliyordu. Bir cesaret ya da korku anında Mo adamın yerini tespit etmek için ona doğru sesleniyor. Ancak bunun yapabileceği en iyi şey olmadığını henüz bilmiyordu.
Where is he? Hello? Shit. Shit. Shit, he's coming. He's coming up. Fuck, fuck. I gotta keep my lights off. He's coming. Oh man. The only way is down the building. Oh, I see a flashlight. Shit. Okay, I gotta stand. I gotta stay completely still. Guys, please pray for me. I'm really... <sighs> I have a stick with a nail. I have a stick with a nail. Shit. Why is he so mad? I'm not doing anything. This isn't his place.
Shit. Shit, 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 shit.
Adam yavaşça merdivenlerden çıkmaya başlıyor. Mo'ya doğru geliyor. Mo el fenerini kapatıyor. Karanlıkta sessizce duruyor. Adam yaklaştıkça yaklaşıyordu.
Bro, I don't mean any. Oh, shit, shit, shit. Yo, shit, shit. Yo, dude, chill. Dude, chill. Oh, what the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Oh, what the fuck? What the fuck? Where do I go? Where do I go? Oh, no, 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 no. Oh.
Mo binadan olabildiğince hızlı bir şekilde kaçıyor ancak kabus henüz bitmemişti. Arabasına ulaşmak için başka bir bölümden geçmesi gerekiyordu.
Okay, I gotta go through this building here. I think he went back that way. To my left. I gotta go through this building here. Because I gotta cut through this building and cut through the other building. I don't want to be out in the open in case he's out here. Okay, so here we go. Here we go. Okay, let's go. Okay, let's go. Oh, shit! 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 Oh, no. Please, guy. Dude, what the f? What the f? What the fuck? Oh, oh, shit. Shit. Oh my God. Oh my God. Oh, okay. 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 Okay, where are my keys? Please, where are my keys? Fuck. Shit, shit.
Mo karanlıkta koşuyor. Palalı adamdan kaçmak için alternatif bir rota seçiyor. Sonunda arabasına ulaşıyor ve hızla uzaklaşıyor. O lanetli tesisi sonsuza kadar geride bırakıyor. Mo bir daha asla o yere geri dönmüyor. Ancak soru hala ortada. O adam kimdi? Bölgesini koruyan bir evsiz miydi? Yoksa her şey bir kurgudan mı ibaretti? Düşüncelerinizi yorumlarda yazın. Hayal edin, sıradan bir günde yolda araba sürüyorsunuz. Trafik normal, her şey yolunda gidiyor ve güzel bir gün geçiriyorsunuz. Ancak bir anda öyle inanılmaz korkutucu bir şey görüyorsunuz ki hemen telefonunuzu çıkarıp kaydetme ihtiyacı hissediyorsunuz. Çünkü kaydetmezseniz kimse size inanmayacak. İşte 2 Temmuz 2024'te TikTok kullanıcısı İsa'nın başına gelen tam olarak buydu. Videoda sürücünün önünde seyreden bir arabayı takip ettiğini izliyoruz. Günün sıradan bir anı, sabahın erken saatleri ya da akşamüstü olabilir. Ancak kısa bir süre içinde önündeki araçla ilgili derin bir rahatsızlık edici durum olduğunu fark ediyoruz. Hadi o anları izleyelim.
Padre cielo que estás en lo nuestro.
Ay, Santa María Madre.
Gördüğünüz gibi aracın bagajından parlayan gözlere sahip ürkütücü bir varlık dışarıyı gözetliyor gibi görünüyor. TikTok kullanıcısı bu olayı büyük bir şok içinde kaydetmeye devam ediyor. Video yalnızca birkaç saniye sonra sona eriyor ve yükleyicinin korkudan ağlar gibi bir ses çıkardığını duyuyoruz. Videonun yayınlanmasından bu yana birçok kişi görüntülere olan şaşkınlıklarını dile getirmiş olsa da olayın ne olduğu konusunda kesin bir açıklama sunan henüz kimse olmadı. Peki siz ne düşünüyorsunuz? TikToker gerçekten bir yaratığın arabanın arkasında durduğunu kaydetmeyi başarmış olabilir mi? Yoksa tamamen başka bir açıklaması mı var? Fikirlerinizi mutlaka yazın.